Düşünmeden zincirleri boynuma taktınız. Gülümseyerek çiğnedim demiri. Kireç çürümeyi hızlandırır. Bildiğinize madem bu kadar iknasınız, o halde yalanın kimyası nedir?
Ey ağalar, hey beyler, ölmeden bir dem sürelim. Gözümüze kara toprak dolmadan bir dem sürelim.
Gel diye çalmıştınız kapımı. Kapı yoktu. Kendi kaburgamdan kırdım menteşeleri.
Buna felek derler felek, ne aman bilir ne dilek. Ahır ömrümüzü helak etmeden bir dem sürelim.
Sonra ne mi oldu? Dikenli bir gül andıran tacımla soytarı tahtına layık gördünüz beni. Maskem düştü, altında kibriniz. Gurur bir bıçaktır. Kınından çıktı mı ya can alır ya can verir. Toprağı kazdınız, nergizler diktiniz. Mezar taşsız, kalp atışsız. Ceset yoksa kanıt da yok. Olay yeri tertemiz. Öyle mi? Öyle mi?